Merhaba arkadaşlar, benim adım Batuhan Keskin. Fırat Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu'nda İngilizce Hazırlık sınıfı okumaktayım. Yabancı Diller Yüksekokulu İngilizce öğretimini sağlamaktadır öğrencilere. Mühendislik kampüsü içinde bulunmaktadır. Genel olarak temel İngilizce dersleri verilmektedir ama üst seviye İngilizce dersleri için kurslarda bulunmaktadır. Binamız yeni yapıldığı için laboratuvarlarımız son teknoloji donanımlarla donatılmıştır ve çok şıktır. Şu an için herhangi bir staj ve mezuniyet projem yok. Yabancı diller yüksek okulundan mezun olduğunuz zaman çok farklı iş alanlarında iş imkanı bulabilirsiniz. Bunların içine tercümanlık, kitap çevirmenliği ve buna benzer birçok alan girmektedir. Yabancı dillere karşı baştan beri hevesim vardı. Bu yüzden bu bölüme gelmeyi istedim. Şehir olarak güzel buluyorum ve kampüsü gerçekten eğlenceli, kulüpler ve sosyal etkinlikleri bakımından zengin olduğunu düşünüyorum.